Bize, mübarek günler bize, on bir ayın sultanı, hoş geldin evimize. Mahallemizin sakinleri, açın camları izleyin bizleri. Davulcunuz misafirinizdir, hoş görün bizleri. Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola. Ah benim dostlarım, Ramazan'ın hayır ola. Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola. A benim komşularım, sahurunu hayır ola.
Kadar kızımın yanındayım ve de gurur duyuyorum. Sizlerden de gurur, gurur duyuyorum, basın mensuplarından ayrıca. Çünkü ta buralara kadar gecenin bu saatinde geldiniz. Sizlere ayrı ayrı hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, bu serüven nasıl başladı? Ee, ilkokulda bandocuydum. Ee, şöyle söyleyeyim. Bandoculuktan bu hevesim e, düğün organizasyonuna kadar gitti. Düğün organizasyonunun sonuna bir düğün ortamında e, zurnacıyla birlikte yaptığım çekimden sonra insanların fark edilmesi, Ee, TikTok'a koymasından sonra daha çok ilgimi çekti. Neden sen yapamazsın? Herkes yapar, sen de yaparsın dedi. Belediye otobüsçüsü bayansa dedi. Davul da çalabilir bayan dediler. Ben de onlara güvenerek bu e, şey becerimi kullandım. Belediye başkanımıza videolarımızı gönderdim. Sağ olsunlar, beni teklifimi geri döndürmediler, yardımcı oldular. Bu şekilde ilk Ramazan davulunu bir bayan olarak ben çalıyorum.
Peki bu, şimdi bu saatten sonra neler olacak?
Bu saatten sonra neler olacak onu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Çünkü iyisi de var, kötüsü de var. İyi yorumlar da alıyorum, kötü yorumlar da. Tabii ki pes etmek yok. Sonuna kadar gidiyorum. Artı buradan herkese sesleniyorum. Ben bu işimi büyüteceğim. İnşallah Allah nasip ederse yazın. Üniversite sınavından son, sonra konservatuvar okuyacağım. Güzel sanatlara yani bu müzik bölümünün tüm gittiği yere kadar gideceğim. Mesleğimi ilerleteceğim.